C G T N Türk özel yayınından merhaba, ben İlkay Akkaya. Bugün altı Şubat. Binlerce, on binlerce canımızı kaybettiğimiz büyük depremin yıl dönümü üzerinden tam bir yıl geçti. Bütün ülke bugün matem halinde. Kaybettiğimiz bütün yurttaşlarımızı biz de bu vesile saygıyla, sevgiyle anıyoruz. Tabii o bölgede acılar dinmedi, hala taptaze. Bugün bir anma töreni gerçekleşti gece yarılarında, tam depremin olduğu saatlerde. Geride kalanlarsa hayata tutunmaya çalışıyorlar. Peki bu bir yılda bölgede neler oldu, neler değişti, yaralar sarıldı mı, sorunlara çözümler bulundu mu, son durum ne? Gazeteci Çağdaş Bayraktar deprem bölgesinde bize izlenimlerini aktaracak. Çağdaş Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
İyi yayınlar İlkay Hanım.
Çağdaş Bey, siz de bu konuda çok ilgilisiniz ve biliyorum çok kez bu bölgeye gittiniz. O bölgede olanları halka aktarmaya çalışıyorsunuz. Bugün de bu önemli günde de oradasınız. Nedir bölgedeki durum? Sizi şu an görüyorum, bir yıkıntının içerisindesiniz. Oradaki gelişmeleri, izlenimlerinizi bize aktarır mısınız?
Ee, öncelikle şöyle söyleyeyim. Ee, Antakya'da, yani Maraş merkezli depremlerde yıkımdan en çok etkilenen yer Antakya. Antakya'da ise en çok etkilenen mahallelerden bir tanesi Odabaşı Mahallesi. Şu an Odabaşı Mahallesi'ndeyiz. Ee, hani hep böyle mecazi olarak kullanırız ya, ya dümdüz oldu diye. İşte şu an dümdüz olmuş bir yer görüyorsunuz. Hani sol tarafımda, hani sağ tarafımda da keza öyle. Düm, dümdüz olmuş bir yer görüyorsunuz. Depremin üzerinden e, bir yıl geçti. Ancak hala e, en temel barınma sorunu bile çözüm bekliyor. Geçici yaşam alanlarında ne kadar geçici kalınacak bilinmiyor. Ee, özellikle Hatay'da e, okulların durumu kötü. Yani eğitim açısından durum kötü. Sağlık olarak aile sağlık merkezlerinin durumu kötü. Birçok hastanenin durumu kötü. Ee, elektrik kesintileri çok fazla ki burada her şey elektrikle yapılıyor konteynerlarda. Bu aynı zamanda suyu da tetikliyor. Su sıkıntılarını da, yani su kesintilerini de tetikliyor ve e, zaten temiz suya ulaşmak çok çok zor. Aslında biz şu an sadece belki de e, tarihi belli olmuş, gerçekten tarihi belli olmuş konutlara, kalıcı konutlara geçiş sürecini ve depremin o psikolojik boyutunu nasıl e, yurttaşlara kolaylaştırabiliriz, nasıl o yükü paylaşabiliriz diye konuşmamız gerekiyordu.
Evet.
Ama e, şu an en yaşamsal sorunlardan ötürü insanlar yaslarını bile tutamıyorlar. E, bugün bir arkadaşla konuşuyordum ve şunu söylediler. altı Şubat'a, yani bir yıl geçti. altı Şubat'a e, Hataylılar nasıl başladı dedi. Ben de mezarlıklarda başladı dedim. Çünkü gerçekten herkesin herkesi öldü burada İlkay Hanım. Herkesin herkesi öldü.
Evet.
O yüzden de herkesin herkesi öldü. Yani çok basit bir şey vardır. Dün, e, bugün bir acılar yaşarsın. Düne özlem duyarsın. Bugüne de umutla bakarsın, hayal kurarsın ki bugünkü sorunlar senin için e, katlanılabilir olsun.
Hı hı.
Her geçen gün buradaki yurttaşların yarına olan inancı azalıyor ki burası aslında mutlaka sen de gelmişsindir.
Evet.
Gerçekten hayat enerjisinin en yüksek olduğu yerlerden, en insanların, coğrafyasının, her şeyinin kadim olduğu yerlerden. Özellikle Hatay'da bu çok temel. Yani kimse bir şey bilmiyor, hiç kimse bir şey bilmiyor ve hep söylüyoruz. Özel afet statüsü kazandırılmadığı sürece, özel önlemler alınmadığı sürece gündelik sorunlar bile çözülemeyeceğinden e, daha da katlanacak sorunlar. Yani aylar geçtikçe sorunlar azalmıyor, katlanıyor.
Evet, dün gece saatlerinde de bir anma gerçekleştirildi. Ee, sen de oradaydın bildiğim kadarıyla. Ee, oradaki izlenimlerin nelerdi? Şimdi basına yansıyan bölümleri oldu. Yurttaşlar e, haliyle e, hem hükümete hem muhalefete hem yerel hem merkezi yöneticilere o dönemki e, tepki gösterdiler. Hatta alandan çıkmak zorunda kaldıklarını e, gördük. E, neler oldu dün gece?
Şöyle söyleyeyim öncelikle İlkay Hanım. Ee, bundan bir yirmi yirmi beş gün önce gene bölgedeyken artık yani ben sormadan aldıklarımdan ötürü, duyduklarımdan ötürü e, biliyorsun meslektaşız. Bazı şeyleri biz planımız yoksa bile duyuyorsak, yurttaşlar sürekli bunu da söyleyin, bunu da konuşun dediklerinde biz de hani elçiye zeval olmaz diyerek bir şeyleri anlatmaya çalışıyoruz.
Evet.
Ee, şu olmuştu, partilerin özellikle muhalif partilerin zaten iktidarın tavrı ortada ki en son e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamasıyla zaten artık hani tüy dikildi yani o konuya yaklaşıma. Bunun dışında e, muhalefetin kuvvetli olduğu ve depremden etkilenen yerlerle ilgili de şunu duyuyorduk ilk başta. Memnuniyet anketinden bahsediliyordu. Herkes bana gelip şunu söylüyordu. Ya Çağdaş Bey, biz bu partiye yıllarca gönül verdik, oy verdik. Bu adaylara da oy verdik, belediye başkanlarına da oy verdik. Memnuniyet anketi yapılmasından bahsediliyor. Bizim etrafımızda bizim partiye oy verenler için hiç kimseyle bu yapılmamış. Kimlerle yapılmış deniyordu.
Evet.
Ve şunu söylüyorduk biz de, e, insanların çünkü tavrı ortadaydı. altı Şubat geldiğinde yapılacak yürüyüşün insanlarda yaratacağı etki ortadaydı. Nasıl bir duygu yoğunluğu yaşanacağı ortadaydı. Nasıl bir birikmişliğin patlayacağı ortadaydı. Dedik ki e, anketlerini yapan, anketlerin sonuçlarına güvenen ve buna göre yaklaşan partiler anketlerinin ne kadar doğru olduğunu e, öğrenmek için, anlamak için otuz bir Mart'ı beklemek zorunda kalmayacaklar. Çünkü altı Şubat'ta öncelikle hangi belediye başkanlarının etkinliklere katılabileceğini, katılabildiklerinde de hangi tepkileri alabildiklerini göreceğiz demiştik. E, zaten iktidarla ilgili e, çok ciddi bir tepki var. Yani Çok çok ağır, yani çok kırıcı. Gerçekten e, insanın böyle empati kurduğunda bile yüreğinin burkulduğu açıklamalar yaşandı. Yani insanlar
Yani yalnız bırakıldıklarını düşünüyorlar, değil mi?
yalnız bırakıldıklarını zaten düşünüyorlardı.
Hı hı.
Cezalandırıldıklarını da artık emin oldular.
Evet, evet.
Öte yandan e, iktidarı ne kadar göremediyse muhalefeti de hani yerel belediye bazında onları da göre, göremediğini söylüyor yurttaşlar. Ve o yüzden de e, o dediğim gibi haftalar önce yazdığım metinde şunu söylemiştim. Oraya gelen insanlar, siyasi yani genel ya da yerel yetkililer e, bu süreçte e, yanlarında oldularsa bunun karşılığını yurttaşların, yurttaşların yanlarında olmadılarsa da bunun karşılığında çok net görecekler. Ve olaylar da hani aslında gayet demokratik bir çerçevede e, ilerledi. Ama dediğimiz gibi ilk başta zaten e, insanlara sürekli şu vardı. Kritik anda yanımızda yoktunuz. Bırakın bari acımızı yaşayalım. Çünkü çok basına yansımadı ama aslında e, demokratik kitle örgütleri içinde TMMOB'un keskin diskin de olduğu bildiğim kadarıyla e, kitle örgütleri aslında dediler ki biz köprü başında bitecek şekilde bir etkinlik yapacağız. Sessiz yürüyüş.
Evet.
Ama sonra valilik siz orada yapamazsınız, biz orada yapacağız. Ve aynı saatte sessiz yürüyüş adıyla dedi. Ondan sonra belli konuşmalar, iletişimler oldu ve en son olarak dendi ki tamam o zaman siz hani valilik olarak, devlet erkanı olarak burada yapıyorsunuz. Biz de halk olarak, e, demokratik kitle örgütleri olarak Yunus Emre Parkı'nda Antakya'da bitecek şekilde bir etkinlik yapalım. Eylemimizi yapalım, yürüyelim. E, yürüyüş parkta son bulsun, Asi Nehri'ne karanfiller atalım diye. E, buna tamam dendi ama e, etkinliğe saatler kala, çünkü saat on ikide bile yoktu bu.
Hı hı.
Polisler ve barikatlar çekildi. Yani Yunus Emre Parkı'na gidilmesini sağlayacak e, yollar kapatıldı. Bir nevi köprü başındaki e, mevcut etkinliğe yönlendirildi. Oraya gittiğin anda zaten insanlar hani e, çok tepkiliydi. Böyle patlamaya hazır bombaydı. Sonra sunumu yapan hanımefendi işte çok büyük coşkulu bir sesle e, Sayın Bakanımız da bölgeye teşrif ettiler deyince homurdanmalar başladı zaten. E, sonrasında bu homurdanmalar başladı. E, orada işte bir şeyler, o sunucu hanımefendi gene e, biz göremiyoruz ama sesini herkes duyuyor. Sunucu hanımefendi işte inanılmaz bir devlet millet bütünlüğüyle her sorunun üstesinden geldik.
Evet.
İşte ne kadar e, Hatay'a karşı ne kadar işte özverili davranıldı, şu oldu denince gerçekten insanların aklıyla bir dalga geçirme durumu oldu. Ve e, bir an vardı, bence o çok etkiliydi. Hataylıların e, karakteristik özelliğini, hassasiyetlerini gösterme açısından benim öyle unutamayacağım anlardan bir tanesiydi. Şimdi e, protesto başladı ve protesto sürekli sürüyor. Çünkü karşıdaki hanımefendi o kadar sıkıntı şeyler söylüyor ki tırnak içinde, has, yani sinir uçlarına dokunan şeyler söylüyor belki niyeti olmasa da.
Hı hı.
Tepki artıyor, artıyor, artıyor. Sonra hani şey denir ya, bir girizgah yapılır, sonra e, başta e, İstiklal Marşı ve saygı duruşu için başta e, kurucu önde, kurucu önderimiz Mustafa Kemal Atatürk için derken oraya gelene kadar inanılmaz bir protesto vardı.
Hı hı.
Tam kurucu önderimiz Mustafa Kemal Atatürk dediği anda O hala tüylerim diken diken oluyor. O binlerce insanın protestosu birden inanılmaz bir alkışa döndü. Mustafa Kemal'in askerleriyiz sloganları atıldı. Hatay benim şahsi meselemdir sloganları atıldı ve hükümet istifa sloganları atıldı. Sonrasında bakan konuşmaya başladığında yine çok büyük protestolar oldu. Yine bakan bir yerde böyle bir Atatürk diyecek olduğunda bakanın Atatürk sözünü Mustafa Kemal'in askeriyiz e, sloganıyla protesto, protesto etti gene e, yurttaşlar.
Hı hı. Hı hı.
Ve sonrasında şu da vardı. Yani e, dediğim gibi e, gazeteciler farklı risk olmak zorundadır. Ancak halkın tepkilerini de dile getirmek zorundadır. Ben e, sadece yirmiden fazla Hatay'a geldim. Bir kişiden bile mevcut belediye başkanından memnun olduğunu duymadım. Hatta çok fazla kişiden o kişi bir daha aday olmaz değil mi? Çünkü bizim hiç yanımızda bile olmadı iddialarını duymuştuk. E şimdi oraya e, muhalefet erkanı da gelince onlara da e, Özgür Özel'i ya da Ekrem İmamoğlu'nu özellikle onları görünce de yurttaşlar onlara da hani mevcut adaylarından tepkilerinden ötürü büyük tepki gösterdiler. Çünkü Özgür Özel konuyla ilgili soru sorulduğunda Hatay için tarihi bir karar vereceğiz ve biz Hatay'da e, Hatay seçmeniyle inatlaşırsak Hatay seçmeninin bize nasıl bir fatura keseceğini biliyoruz demişti.
Evet.
Ve buna rağmen bu e, insanlarda şöyle bir etki yaratmıştı. Demek ki gerçekten e, bir değişim var ve bu değişim Hatay'da da sirayet edecek. Hatta bazı aday adaylarıyla ben e, deprem bölgesi sırasındaki o yardım faaliyetlerinden ötürü tanıştığım için onlar şunu söylüyorlardı. Biz bazı şeyler çok değişir düşünmüyorduk Çağdaş Bey. Ama hem Hatay'ın olağanüstü durumunda etrafımızın baskısı hem de bir değişim olduğu için aday adaylığına e, karar verdik demişlerdi. O yüzden de hem e, görmediği, en başından beri görmediği ve kötü muameleye maruz kaldığı iktidara hem de muhalefete Hataylılar bir tepki gösterdiler. altı Şubat'ta yoktunuz. altı Şubat'tan sonra da yoktunuz. Acımızı yaşayacağımız günde de biz sizi istemiyoruz dediler.
Bırakın kendi acımızı kendimiz yaşayalım diyorlar. Çağdaş Bayraktar, sana şunu sormak istiyorum. Şimdi e, uzunca süredir oraya gidip geliyorsun. E, bugün de dolayısıyla talepleri de e, aldın, e, halkla da konuşuyorsun. Oranın nabzını iyi tuttuğunu düşünüyorum. E, bugün o bölgede en yakıcı sorun ne sence? Yani bugün e, en başa yazmamız gereken sorun ne oradakilerin? Neyi koyarsın yerine?
Şimdi burada, şimdi burada iki tane başlık çok önümüze çıkıyor. E, Hatay diğer şehirlere nazaran ve farklı olarak aslında çok anaerkil bir topluluk.
Hı hı.
Yani buranın bir kültürü var. Burada e, evin erkekleri e, para kazanmak için genelde Orta Doğu ülkelerine giderler, çalışırlar ve evin reisi anneler olur, kadınlar olur ve onların etrafında şekillenir. Aileler de Antakya'da ve e, onlardan çok sık şunu duyuyoruz.
Evet.
E, birçok sorunumuz var tamam ama önemli olan şey çocuklarımızın sağlığı ve eğitimi. Yani biz her şeye katlanırız. Yokluğa katlanırız, sıkıntıya katlanırız. Birinci çarpıcı başlık bu.
Hı hı.
İkinci çarpıcı e, başlık ise ya kalıcı bir sağlam evimiz olsun da artık.
Diğer sorunları zaten bir şekilde çözeriz. Ama bunların hepsi gene ekonomik döngüye geliyor. Çünkü bir ekonomik döngü olmadığı sürece e, diğer şeyler düzelmiyor. E, sağlık ve eğitimdeki e, sorunlar çözülmedikçe gene aynı noktaya geliniyor. Dediğim gibi e, aileler çocukları için endişeliler.
Evet, en temel insan hayatının en temel ihtiyaçlarından aslında yoksunlar diyorsun değil mi oradakiler?
Özellikle de kız çocukları. Yani İlkay Hanım, İlkay Hanım hani e, bunu ben hep anlatıyorum çünkü başka türlü açıklamak zor geliyor.
Hı hı.
Yani bizim hepimizin böyle biraz felsefe okumaya başladığımızda, biraz psikoloji okumaya başladığımızda, biraz sosyoloji irdelediğimizde önümüze bir Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisi çıkar ya. Yani on iki aydır özellikle Hatay Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisinde beş tane o en, en alt zeminde beş tane hayatın ilk adımı olan basamak varsa, beş tane madde varsa bunun en az dört tanesini sağlayabilmiş durumda değil.
Evet.
Yani dedin ya az önce e, ne istiyorlar diye, insanca yaşamak istiyorlar.
Hı hı. Evet. Peki Hatay'ın, Antakyalıların oraya olan e, bağlılığını da biliyoruz. Hep bu konuşuldu. Hatta e, duvarlara geri döneceğiz diye de yazmışlardı. E, bu tabloda e, sence bunun koşulları var mı? Yani oraya geri dönebilecek mi insanlar? Yani nasıl gidiyor oradaki durum peki?
İlkay Hanım, ben Hataylı değilim.
Hı hı.
E, ama dediğim gibi hani gördüğümü aktarmak zorundayım. Ben bu kadar yıkılıp, bu kadar yok sayılıp da e, başka bir şehir olsa insanların bu kadar bile bir şehirde kalabileceklerine ihtimal vermiyorum. O yüzden de ama şöyle bir açmaz var. Şimdi insanlar burada kalmaya çalışıyorlar. Öte yandan da mesela bugün konuştuk. Diyor ki ben diyor benim deprem sırasında diyor üç aylık çocuğum var diyor. Her taraf toz dumandı diyor. Bir süre gitmek zorunda kaldım diyor. Şimdi burada insanlar her fırsatta buraya dönmeye çalışıyorlar. Çünkü hem buraya bir Atatürk emaneti görüyorlar hem gerçekten farklı bir kadim e, medeniyetler beşiği görüyorlar. Çünkü buradaki e, uyum, buradaki anlaşma, e, yani dün mesela resmi törende bile işte e, Kur'an tilveti adı altında, hani başlık olarak Kur'an tilveti adı altında denip işte farklı farklı inançlardan bir sürü insanın konuşması yapıldı. Yani bu konulara çok e, olumlu bakmayan iktidar bile bu gerçekliği görmezden gelemiyor. Ama e, öte yandan da şöyle bir durum var.
Evet.
Şimdi her şehrin karakteristik özellikleri vardır. Hataylıların büyük bir kısmı zanaat konusunda çok yeteneklidir. O yüzden de süre uzadıkça bir yere gidiyorlar. Yani İlkay Hanım şöyle düşünün. Buraya bayılıyorsunuz, buraya aşıksınız, burada olduğunuz zaman eksik hissediyorsunuz ama bir bölgeye gittiniz.
Evet.
Çocuğunuz var, eşiniz var. Şimdi bir ay kaldınız, iki ay kaldınız, üç ay kaldınız. Öte yandan da buranın çok iyileşmediği hissini de alıyorsunuz ya. Orada bir hayat kurmaya başlayacaksınız. Mesela bir ev tutacaksınız, kira. Çalışmak zorundasınız. Çalışınca bir düzen kuracaksınız. Şimdi o düzeni kurduğunuz zaman sonrasında geri buraya gelmek de zorlaşacak. Ama Hataylılar gerçekten bu konuda çok özverililer. Ee, birazcık böyle yaprak kıpırdasa mutlaka bir şeyler yapacaklardır. Çünkü hepsinde gerçekten e, başka bir hassasiyet. Şehirle e, yani şehir sanki canlı bir insanmış ve o insana aşıklarmış gibi bir e, hassasiyetleri var. E, ışık yok. Işık çok az.
Ama e, Hataylılar bu konuda pes etmeyecektir.
Evet. E, diliyoruz ki senin e, haberciliğin yaptığın yayınlarda bir yerlere ulaşır ve e, Hataylıların, o kente aşık insanların orada kalacağı e, insani koşullar oluşturulur diyelim. Çağdaş Bayraktar, çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığın için.
Ben, ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Kolaylıklar diliyorum. E, orada önemli bir yayıncılık sergiliyorsun. Ben e, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum ve yani İlkay Hanım şunu söylüyorum.
Evet.
Deprem bölgesinin başta Hatay olmak üzere bir gün değil her gün gündem olmaya e, yaşamsal boyutta ihtiyacı var. Çünkü e, yurttaşların şunu anlaması gerekiyor. Türkiye bir deprem ülkesi ise herkes potansiyel depremzede demektir. Biz bu süreçte, deprem yaşanan süreçte, olayın yargı sürecini, olayın yaşamsal sürecini ne kadar takip edersek, ne kadar bir denetleyicilik ve caydırıcılık yaratırsak biz başka şehirlerde o kadar sağlam binalarda yaşayacağız.
Evet.
Olası afetlerin de felaketlere dönmesini engellemiş olacağız. O yüzden bu sadece Hatay meselesi değil. Bu sadece on bir ilin meselesi değil.
Evet, özellikle de İstanbul'da deprem kapımızda e, derken yeni bir afetle de karşılaşmamak için birbirimize tutunmaktan, birbirlerimizin yaralarını sarmaktan başka çıkar yolumuz yok diyoruz.
Evet.
Teşekkür ediyorum Çağdaş Bayraktar.
Kesinlikle. Ben teşekkür ederim.
Evet, C G T N Türk özel yayınında bugün altı Şubat'ı konuştuk. Depremin birinci yılını doldurduk. Koskoca bir yılı geride bıraktık. Bölgedeki gazeteci Çağdaş Bayraktar bize oradaki izlenimlerini anlattı. Diliyoruz ki kısa sürede oradaki yaralar sarılır, konutlaşma ve insanca yaşayabilecekleri koşullar oluşturulur depremzedelerin. Çünkü zor koşullardalar. Biz de bu yayınla tekrardan onların sesi, soluğu, kulağı, gözü olmuş olalım ümidiyle. Bugünlük bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Tekrar görüşmek dileğiyle.